Sosyal medyada gezerken bu video karşıma çıktı. Yorumlar okuyayım dedim. Yorumlarda bir tanesi şöyle yazmış. Köylü denir mi? Köylü bizim baş tacımız. Köylü insan namuslu insan. Adam iyi yapmış, gitmiş, basmış. Tamam da sorulması gereken soru bu değil ki. Şehirde yaşayan, modern hayata ayak uyduran bir kişi bunu yapar mı? Fikirleri, düşünceleri ideolojik bir tarzda yaşayan, fikir adabını ufuklara doğru açabilen, belli bir eğitim seviyesine gelmiş, o eğitim seviyesini var olan hayatın içine yansıtan, kendi çevresindeki insanların karşısına çıktığı zaman bir saygınlık intibası uyandıran bir insan bunu yapar mı? Klas bir yaşam tarzıyla çevresindeki var olan toplumun içindeki bir insanların karşısında duruşuyla, duruş kimliğiyle, bakışıyla, konuşmasıyla bir intiba uyandıran, bir görsellik veren bir insan bunu yapar mı? Yapmaz. Şimdi kadın ne yaptı? Tamam, adam orada şu kelimeyi kullandı. Dedi ki köylü gibi davranmayın. Kadının zoruna gitmiş. Bunu kocasına anlatmış. Kocası da sinirlenmiş. Hışımla gitmiş, silahla basmış. Peki bundan sonra ne olacak? Adınız çıktı bir kere. Bundan sonra size kimse iş vermeyecek. Silahla bir yeri basan bir insana kim iş verir? Veya eşine kim iş verir? Sizin adınız çıktı şimdi. Bir iş başvurusuna gittiğiniz zaman insanların gözüne batacaksınız. Yapmayın. Kocalarınızı ufak tefek şeylerle fişeklemeyin. Doldurmayın. Eminim ki 2 ay sonra, 5 ay sonra, 1 sene sonra iş bulamadığın zaman kocanı suçlayacaksın. Diyeceksin ki ya senin yüzünden sen niye gittin? Ben sana gitme dedim. Doldurdun adamı. Adamı dolduruşa gidip yollattırdın oraya. Yapmayın böyle şeyler. Yapmayın.